Değerli futbol severler, Gol TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe gündemini konuşmak üzere yanımızda sevgili Tunç Özgen var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin teknik direktör sorunu devam ediyor. Asla bir sona ulaşamadı. Taraftarlar da meraklanıyor ve gündeme bomba gibi düşen bir fotoğraf da var aslında. Bu da Jesus ve Ali Koç'un fotoğrafı. Çünkü başta çok Löw konusu gündeme geldi. Sona yaklaşıldı, çok az kaldı tarzında ilerledi süreç hep ama şu anda hala elde tutulur bir şey yok. En sonunda Jesus gündeme oturdu. İsmail Kartal'ın da performansı aslında Fenerbahçe taraftarlarını biraz heyecanlandırsa da gelecek sezon açısından şu anda İsmail Kartal'la devam gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü hala yabancı teknik adamlarla görüşülmeye devam ediliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin bu teknik adam arayışı nasıl sonuçlanır?
Evet, dün de yine konuşmuştuk bu konu hakkında. Dün de söylemiştim. Jesus'la bir görüşme var ama bir anlaşma yok. Bugün bunu Jesus da kendisi söyledi. Dün de Fenerbahçe bir açıklama yaptı. Evet, görüşmelerin olduğunu fakat bir anlaşma olmadığını söyledi. Şimdi tabii sorun biraz mali, biraz idari, böyle bakmak lazım. Önümüzdeki hafta Ali Koç bir karar verecek, öyle gözüküyor. Yakın çevresinden de aldığımız haberler bu yönde. Önümüzdeki hafta bir yönetim kurulu toplantısı yapmayı düşünüyor Ali Koç. Toplantıya İsmail Kartal'ın da katılması bekleniyor. Çok kritik bir toplantı olacak. Biliyorsunuz dün de söylemiştim, Ali Koç biraz İsmail Kartal'a kırgın diye. Bunun nedeni de İsmail Kartal'la sezon ortasında yaptığı görüşmede İsmail Hoca, ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe beni ne zaman bir göreve çağırırsa her zaman gelirim. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz eski futbolcusu olduğu için de, eski kaptanı olduğu için de hemen her zaman göreve hazır olmuştur İsmail Kartal. O tarihte yaptığı görüşmede başkanı bu şekilde konuşuyor. Tabii ilerleyen zamanlarda yani herkesin beklediği şey Löw'ün yardımcısı olması yönündeydi. Fakat tabii yapılan görüşmelerde şu ana kadar Löw'le de bir anlaşma sağlanamadığı için bu konu şu anda rafa kalkmış gibi gözüküyor. İsmail Kartal da Geçen hafta veya ondan önceki hafta yanlış hatırlamıyorsam dedi ki ben kesinlikle ve kesinlikle ikinci adam olmam.
Evet.
Olursam teknik direktör olurum. Arkadaşlar bu konuda bana bir daha lütfen sormayın. İkinci adamlık yapmak istemiyorum dedi. Bu sözler başkanı çok yaralamış. Başkan ilk konuştuğumuzda İsmail Hoca böyle söylememişti.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde düşünüyor. Hocaya çok kırgınım demiş yakın çevresine. Şimdi bu işin bu boyutu. Fakat tabii İsmail Hoca'nın gösterdiği performans yani çok başarılı. Yiğidi öldürün hakkını yemeyin.
Evet.
Başkan da bu şekilde düşünüyor. Önümüzdeki hafta bir toplantı yapacaklar. O toplantıda da İsmail Hoca'ya şu teklif götürecekler. Gel Sportif AŞ'ye yönetici ol. Ama bu böyle sözde bir yöneticilik değil tabii. Biliyorsunuz Galatasaray'da Fatih Hoca'ya böyle bir teklif götürmüştü. Fakat Fatih Hoca'ya bir nevi bıraktırmak için bir şeydi, formül gibiydi bu. Fakat İsmail Hoca'nın durumu böyle değil. Yani Ali Koç bunu gerçekten istiyor. Çünkü İsmail Kartal'ın Samandıra'da kalmasını istiyor. Yani İsmail Hoca'nın Samandıra'da yarattığı hava,
Hı. Ki neler yapabileceğini de gösterdi.
takımın
Yani kısa süre içerisinde bitik bir takımı aldı ve yeniden canlandırabildi.
tabii. Evet.
Bunu başarmak çok da kolay değil.
Tabii. Yani hem fiziksel hem de psikolojik olarak çökmüş bir takım aldı. Çok kısa bir sürede bir yere oturtturdu ve çok güzel dokunuşlarla da kadroda yeniden bir yapılanma oluştu. Biliyorsun. Tabii İsmail Hoca'nın bu Samandıra'da yarattığı hava başkanın çok dikkatini çekmiş. Daha önce de mesela Pereira zamanı futbolcular yaptıkları idmandan sonra herkes çekip gidiyormuş. Tabii İsmail Hoca geliyor, bir bakıyor, herkes antrenmanı yapıp gidiyor. En sonunda diyor ki bir dakika böyle olmaz diyor. Yani burada hepimiz tam zamanlı çalışacağız diyor.
Hı hı. Şu an abi bir ses gitmek oldu. Heh, tamam geldi şu an.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Biliyorsun Mesut Özil ile Ozan Tufan'ı da kadro dışı bıraktılar o tarihte. Ve İsmail Hoca bütün futbolcularıyla Sabahtan akşama kadar işte video analizleri, taktik değerlendirmeler, toplantılar, yani o havayı, o ruhu yaratmak çok kolay olmamıştır. Başkan da bunun farkında ve o nedenle İsmail Hoca'nın da Samandıra'da kalmasını istiyor. Önümüzdeki sezonda Jesus'la mı olur artık, Löw'le mi olur, kimle olursa bilmiyorum artık tabii. Ama şu an gözüken Jesus çok yakın duruyor. İsmail Hoca'ya böyle bir yöneticilik ama sözde bir yöneticilik değil. Yani işte A takımdan altyapıya kadar bütün futbol şubesinin başında sen ol. Yönetim kurulu olarak sen bizim yöneticimizsin. Fenerbahçe'nin yöneticisisin. Burada hocayla uyumlu bir şekilde çalış. Fenerbahçe'de işte futbol takımıyla, başkanla hoca arasında bir köprü ol. Böyle bir görev vermeyi düşünüyorlar. İsmail Hoca kabul eder mi, etmez mi? Tabii bunu zamanla göreceğiz. Tabii bir de yeni anlaşılacak hocadan sonra mesela diyelim ki Jesus geldi. Kadro yapılanması ile ilgili İsmail Hoca'nın çok büyük faydaları olabilir. Yani zaten kendisi mutlaka bir hazırlık yapıyordur. Önümüzdeki sezon kalırsam şunları şunları yaparım gibi bir değerlendirme yapıyordur ya da bir raporlama yapıyordur en azından. Yani durum böyle Ceren.
Peki o zaman biz de tabii ki ilerleyen günlerde en nihayetinde bu sonucu görebiliriz hep birlikte. Ama şu anki gidişatı bize aktardığınız ve değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim kendi adıma. Sanırım ufak bir donma oldu yine.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gol TV ekranlarından ayrılmayın.
Sağ olun.